Al bakalım Sahra. Güneş kremini sür bakayım. Tut parmağını. Ha, sür bakalım. Tamam. Sür şimdi sen yüzüne. Aferin sana. Dur bakayım dur. Heh.
Ben de. Ben de ben de.
<laughs> Ne yapmalıyız Sahra dışarı çıktığımızda?
Güneş kremi.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar güneş kremi serin.
<laughs> Göster bakayım güneş kremini anneciğim. Bakayım güneş kremini. Bu bana böyle göster. Göster bakayım. Döndür bakalım. <gasps> Şöyle tut bakayım. Ah, çok tatlı. Dışarı çıkınca ne yapmamız gerekiyormuş anneciğim?
Güneş kremi.
<laughs>
Bakalım. Ben şimdi oturacağım. Bebekler sonra tamam. Ben yapmam sana. Parmağı da bunu da. Tamam. Bakalım. Bakayım. Ah. Ah. Güzel oynayayım. Ben de.